Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. 10 soru 10 yanıt bölümünün yeni bir bölümü sizlerle birlikteyiz. Sorular için biliyorsunuz Motomania İzmir Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek olduğunuz için ve video like attığınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Evet, bugün yine güzel sorular seçtim. Güncel konularla ilgili de bilgiler vereceğim. Şimdi birinci sorumuz, bunu 3 tane arkadaşımız sordu. Ninja 650, bu KRT serisi var biliyorsunuz, Edition. Abi bu motor nasıl, alınır mı filan vesaire. Ki bizim Tuğrul diye bir arkadaşımız da var. Sağ olsun. Geçen gün beni ziyarete geldi hatta kendisi. Hatta Öğretmenler Günü'nde de bana bir çiçek sepetinden bir çikolata sepeti yollamış. Çok teşekkür ediyorum burada. Buradan yine ona. Sağ olsun. Onda var. Ondan gayet memnun ki ben de daha önce gördüm, kullanma fırsatı buldum. Şimdi arkadaşlar motor çok güzel. Gerçekten güzel motosiklet. Yurt dışında yalnız şöyle eleştirilerde bulundular. Ya işte bu motor racing desen değil. Sport Touring diye satılıyor ama tam o özellikleri de göstermiyor. Çünkü bizim kafamızdaki o Sport Touring'ler biraz daha büyük makinelerdir filan. Yani böyle lastik ebatları küçük filan da eleştiriler aldı. Ki biliyorsunuz o Versys'te kullanılan arkadaşlar motor bloğu var üzerinde. 650 cc, işte çift silindir, 68 beygir bir güç üretiyor bu. Şu an güncel satış fiyatı aletin 129 bin lira. Şimdi yine eleştirimiz var bu konuda. Çünkü geçen sene 2019'un işte Nisan ayında o motosikleti yanlış hatırlamıyorsam 51 ile 54 bandında bir şey satılıyordu. İşte o zaman insanlar aldılar. Ama şu anki güncel piyasaya baktığımızda yani 130 bin lira az bir rakam değil. Şimdi o rakamlara çıkınca insanlar daha çok 4 silindirli, daha farklı makinelere yöneliyorlar. Bir de dediğim gibi çok güçlü bir, kendi içerisinde çok güçlü bir rakibi var. Benzer motorlar değil ama Kawasaki Versys serisi arkadaşlar çok tutuluyor Kawasaki'de. Ki geçen mesela bakın dükkana bir arkadaşımız geldi. Bir tane 2016 model siyah bir Versys bulmuş. Biz ekspertiz yaptık. Vallahi motora aşık oldum. Yani motora bir hata kusur bulamadık yani. Çizik bile yoktu. Siyah renkli böyle gibi çantalar filan. Motor öyle güzel bir gösteriş motor ki aşık oldum motora. Çok beğeniyorum ben Versys serisini, gerçekten çok beğeniyorum. Bir de işte bu motorun o arkadaş mesela o motoru 55 bin liraya aldı. Anlatabiliyor muyum? Mesela şimdi bakın bunun ikinci ellerini sahibinden.com'da açın bakın. Millet 80-90 bin lira çekiyor tabii sıfır fiyatını baz alarak. Ondan ikinci elde çok ağır bir motosiklet, onu da söyleyeyim. Ve düşürmemeye gayret edin arkadaşlar. Bu AliExpress'te, N11'de, hepsi burada falan ne kadar koruma takozu görüyorsanız bu motorla alakalı alın. Çünkü bu motorun bir yan yatması en az 10-15 bin lira masraf çıkarması demek ki biliyorsunuz Kawasaki'de özellikle granaj parçaları inanılmaz pahalı. O motorun da pahalı biliyorum ben çünkü. Bir arkadaş çünkü düşürmüştü daha önceden.
Tavsiye eder miyiz? Paranız varsa buyurun alın. Tavsiye ederiz. Güzel motor. Yani o motor sizi mutlu eder. Rahat bir sürüş pozisyonu var aletin. Top speed 200 kilometrede falan kalıyor. 200-203 kilometrede falan kalıyor. Biraz ondan eleştirildi. İşte çift silindir motor bloğu kullanması yüzünden. Ama genel itibariyle baktığımızda motor güzel bir motor. Ben tavsiye ederim. Paranız varsa buyurun alın arkadaşlar. Ama dediğim gibi ikinci elinin yüksek olması, sıfır fiyatının yüksek olması ve satarken çok kolay elden çıkmaması açısından bunları da düşüneceksiniz ve yedek parça ve servis alanını düşünürseniz yani biraz negatif, yani bayağı bir negatif yönü var aslında. Aslında Avrupalıların motoru ya. Bizim motorumuz değil yani bence. Yine ikinci maddede sym maxi 400 sorulmaya başladı gene bu ara. <clears throat> Bir alternatif, yani X-Max 400 almak istemeyen arkadaşlar ve 400 cc yüksek cc makineler binmek isteyen arkadaşlar. Pardon, Maxi 400 ve 600, 600 ABS'li modeli soruluyor. Abi senin bu motora yaklaşımın nedir? Ne düşünüyorsun motor hakkında filan? Şimdi arkadaşlar 400 ve 600 serisi. Şimdi 600 serisini bu programı çekmeden önce fiyatlarını şöyle bir gözden geçirdim. Valla millet 45-50 bin lira para istiyor. Açık konuşayım. Çok yüksek bir rakam. Yani bir Max Scooter için iyi bir rakam. Tabii güncel piyasayı düşünürsek normal gibi geliyor bize artık ama. Şimdi bu motorlar 400 serisi 2012'de geldi, bir daha gelmedi. Onu firma getirmedi biliyorsunuz. Sonra işte 2015 yılında bir parti yine bu 600 serisi geldi. Bu 600 serisi ABS'li modeli zaten çok fazla yok ikinci el. Açın bakın ilanları, 7-8 tane görürsünüz. Şimdi benim motorla ilgili şöyle bir eleştirim. Motorla ilgili eleştirim yok aslında. Şimdi motor gerçekten güzel motosiklet. Yani kullanıcısını mutlu eder. Bastığın zaman gider. 600 cc ABS var motorda. 400'lü de insanı mutlu eder. Yani benim motor olarak böyle bir tek eleştirim vardı orada. Ki daha önce biz de alıp satmıştık. <clears throat> İşte ben SYM'de zaten genel eleştirim o benim biliyorsunuz. Bu granajlar mesela. Özellikle böyle sahil şeridinde falan yaşıyorsanız ve motor çok dışarıda bırakıyorsanız güneşten mesela granajlarda bir solma gerçekleşiyor. Yani ben hani onun özellikle siyah bölümlerdeki granaj kalitesi pek beğenmiyorum SYM'nin. Her zaman söyledim yani bunu. Onun haricinde motora lafımız yok. Motora lafımız nerede? Motorun devamı yok arkadaşlar. Şimdi bu çok büyük bir risk. Şimdi 2012'de gelmiş bir parti. Bir de 2015'te işte 600'lüklerini getirmişler. Bir de de getirmemiş firma. Şimdi onun yedek parçalarını Motopit diye bir firma satıyor biliyorsunuz. Şimdi açıyorum. Gene bu programı çekmeden önce bir baktım. Mesela dedim ki ben hani Maxi 600'e ya da 400'e bir blok yapsam, motor bloğu ne kadar ortalama para harcarım diye düşündüm. Ondan sizin yerinize bir baktım ben. Abi krankı 4000 lira ve stokta yok şu anda o krank. Piston silindir set halinde o da 2,5 lira. Yani ben bu motoru mesela contası, cartı, curtu falan vesaire Bir motor yapmaya kalksam en az 7-8 bin lira malzeme tutacak, işçilik hariç. Ki dediğim gibi motor yaparken arkadaşlar sadece böyle o şeyleri düşünmeyin, yani piston ve krankı düşünmeyin. Onun yanında inanın bir sürü şey çıkıyor. Ivır zıvır bir sürü şey çıkıyor. Kayışına baktım, dedim hani kayışı da 2200 lira falan küsür. Yine çok cazip bir fiyat değil. Ki ona şimdi yan sanayi kayış alsan taksan alet 600'lük, hemen o 600'lük yapısı gidecek. O karakteristiğini kaybedecek. Yan sanayi kayış mutlaka bir şeylerden feragat etmenize neden oluyor. Onu söyleyeyim. Şimdi ondan motor olarak lafım yok ama piyasa ve yedek parça açısından lafım var. Orada sınıfta kalıyor bende. Ama motor olarak baktığımda, sadece motor olarak değerlendirdiğimde tabii ki tavsiye ederim. Güzel motosiklet. Bir de şimdi şöyle bir eksisi daha var. Şimdi 2012'de gelmiş bir daha gelmemiş ya. Şimdi yeni modeller gelmediği için düşük kilometre motor kalmamış artık. Hepsi 50 bin 60 bin kilometrelere gelmiş. Tamam, SYM'nin blokları sağlam bloklar biliyorsunuz. Hani seramik silindir falan kullanıyor. Ama dediğim gibi 60-70 bin kilometre gelmiş. Şimdi dediğim gibi bir motor masrafına girersen ciddi paralar harcayacağım için arkadaşlar. Ki kilometre çok yüksek olduğu için söylüyorum bunu. Hani şimdi mesela 15 binde buldun al, kullan, kafan rahat olur yani. Ama tam böyle masraf çıkaracak dönemlere geldiği için motorlar, onlar riskli diyorum. Ben yine klasik olacak ama eğer böyle yüksek cc bir makine istiyorsanız 400 cc X-Max 400 öneriyorum arkadaşlar. X-Max 400 alın. Neden abi diyeceksiniz. Onda da işte konfor yok. İşte herkes söylüyor. Bu X-Max serilerinde bu amortisörler yüzünden böbrek taşı düşürüyoruz falan filan muhabbeti falan var ama yedek parçası çok fazla var arkadaşlar. Yan sanayisi çok fazla var. Anlatabiliyor muyum? Yani parçacılar motorların satış grafiklerine göre parça üretiyorlar. Şimdi X-Max 400 biliyorsunuz bize ne kadar sattı. Açın sahibinden.com'a yüzlerce ilan var. Ondan parçacılar da ne yapıyor? Hem yan sanayi hem orijinal çok ciddi üretimi devam ediyor ve motorun devamı var. Hala motor üretiliyor çünkü şu anda. Ki o motorun da belki devamı var yurt dışında ama şu an getirmiyor firma. Ondan ben arkadaşlar X-Max 400'e yürüyün derim yani o konuda. Kendinize macera aramayın. Geçtik yine 3. soruda. Abi Bajaj 200 NS'e günümüzde bakış açın nasıl? Alabilir miyiz bu motoru? ABS'li modele özellikle çok soruluyor falan. Bakın geçen mesela bir tane arkadaşımız aldı. 2017-2018 ne ABS'li modelini aldı yani. 200 NS. Şimdi bir kez bence 200 NS artık kült bir motor haline geldi Türkiye'de. Nasıl biz hani YBR diyoruz, CBF diyoruz ya, artık 200 NS de onların arasında oturdu arkadaşlar. Çünkü yedek parçası gerçekten var. Gırla her yerde var.
Git N11'de ücretsiz kargo ayağına geliyor parçalar artık. Ondan sonra aksesuarı çok fazla ucuz. Geçen arkadaşımıza bir şey getirdi mesela. Ön cam taktık, işte telefonluk taktık, gidon yükseltme taktık, arka çanta demiri, yani her şey var aletin ve inanın bak 700-800 lira bir para harcayın, bir sürü şey takıyorsunuz. Diğer motorlar gibi değil. Çok fazla üretim var. Az önce söylediğim olay işte. Yani o kadar çok sattılar ki yedek parçaları ona göre mal ürettiler. Cam yaptı adam. Koruma takozu yaptı onun için. Gidon yükseltme yaptı. Arka çanta koruma demiri yaptı. Ve tam Türkiye'nin motoru haline geldi. Ha şimdi dezavantajı ne? Çok fazla motor, satılık motor var. Çoğunun işte makinesi açılmıştır belki. İşte alırsınız bir rolantide dalgalanma olur falan vesaire. İşte geçen çektik işte sübaplarla bir sorununu falan yaşayabilirsiniz. Ama bunların hepsini az bütçelerle giderebilirsiniz arkadaşlar. Ondan ben 200 NS yani düşündüğümde, verilen paraya düşündüğümde çok mantıklı bir motosiklet bence. Türkiye'nin motosikleti haline geldi. Avrupalılar falan bilmiyor, haberi yok yani. Çünkü onlar biliyorsunuz dolar euro kurları yüzünden çok daha güzel şeylere binebiliyorlar motorlara. Ama biz de artık kendini oturttu ve 200 NS şöyle bir özelliği olan bir motor. Satıyorum dediğinizde eğer reel bir rakam veriyorsanız 3 günde satıyorsunuz motoru. Öyle güzel piyasa olan bir motor. Ben öneririm arkadaşlar. Yani 200 NS'i kullanıcılarıma öneririm. Yarın gün bir sorun bile yaşasanız çok ucuz maliyetlerle altından kalkabilirsiniz diye düşünüyorum. 200 NS yani günümüz koşullarını tavsiye ediyorum ben ya. Çünkü YBR, CVF bilmek istemeyen arkadaşlar, çünkü onlarda da tip yok biliyorsunuz çoğunda. Hani ilk tercih olarak 200 NS'i düşünüyorlar. Ve o arkadaşımız mesela o motoru 18 lira mı ne aldı? 17,5 ama 18 lira mı ne aldı? Abi o ABS de var motorda. Daha ne olsun o paralara, anlatabiliyor muyum? Ki yıllardır insanlar biniyorlar. Ha, sevmeyen de var 200 NS'i. O sorunlar yaşayan, işte yok keçe patlatıyor, bilmem ne yapıyor falan vesaire. Eyvallah ama onların hepsi bir şekilde halloluyor arkadaşlar. Yani maliyet açısından toparlayabiliyorsunuz yani motoru. <clears throat> Mesela atıyorum şu Kawasaki'de bir tane granaja adam 7000 lira istiyor ya, 6000 lira istiyor. Sen 6000 liraya 200 NS harca, oho sıfırdan A'dan Z'ye her şeyi değiştirirsin yani. Şimdi dördüncü maddede yine ben bununla ilgili 50 tane mesaj geldi bana. Şimdi YouTube'da bir video çekmiş arkadaşlar. Hatta 3-4 kişi, ben de inceledim sonradan. İşte bu kademeli ÖTV nedir abi, çıkacakmış işte biraz piyasa rahatlayacak falan da filan da işte 2 yıl satmazsan arabayı devlet sana %30 verecekmiş. 3 yıl, işte 5 yıl satmazsan %70 indirecekmiş falan ÖTV'yi falan gibi bir haberler ortaya çıkıyor. Arkadaşlar şu anda bu haberlerin aslı astarı yok.
Yani bunlara hemen inanmayın. Bir de bir haber daha var biliyorsunuz. İşte yurt dışından araba ithalatına izin verecek devlet falan vesaire. Bununla ilgili bir çalışma falan yapıyoruz falan diye bir haber atıldı ortaya. Bu da net değil ki orada yaş sınırı getirecekler büyük ihtimal. 3 yaş falan getirecekler. Zaten farz-ı misal 500-600 bin liralık araba mesela Türkiye'ye geldiğinde yani 500'ü veren adam 600'e verir hesabı olacak bence orada. Ancak yani bu kademeli ÖTV diye bir şey yok. Yani devlet bence şu anda böyle bir şey asla yapmaz. Çünkü şu an bizim ekonomimizi siz görüyorsunuz. Bizim ekonomimiz buna izin verecek bir seviyede değil. Ondan böyle yalan haberlere inanmayın. Kademeli ÖTV diye şu an arkadaşlar bir şey söz konusu değil. Bununla ilgili arkadaşlar video çekiyorlar. Ben orada da yani gördüm. Orada birçok arkadaş yazmış. Yani siz bunu nereden duydunuz? Haber kaynağınız nereden? Yani böyle bir şeyi ortaya atıyorsunuz falan mesela. O tarz şeyleri cevapsız bırakmışlar mesela. Yani şu an öyle bir şey yok arkadaşlar. Ama hani gene net değil. 6-7 ay sonra belki %10'luk böyle bir ÖTV düşüşü olabilir. Yani benim edindiğim bilgiye göre. Geçtik. 5. Maddede yeni NMAX'ler çok sorulmaya başladı. Bu yeni NMAX'ler geliyormuş falan mesela, iş yapar mı bunlar falan, yapmaz mı? Ben biliyorsunuz NMAX'i çok seviyorum. NMAX'e aşığım yani. Gerçekten çok güzel bir motosiklet. Çok güzel yapmış adamlar. Şimdi çok ciddi yenilikler getirmişler. İşte LED farlar koymuşlar, Euro 5 motor koymuşlar üzerine. Start stop gelmiş, şase geometrisini biraz değiştirmişler. LED farlar koymuşlar arkadaşlar. Ondan sonra çekiş kontrol sistemi, akıllı anahtar. Yani ciddi olarak kendini güncelleyen son noktaya getirmiş neredeyse Yamaha burada. Tabii en güçlü rakibi biliyorsunuz PCX. PCX'i tabii PCX bakalım nasıl bir yenilik yapacak onu da göreceğiz. Ancak ben mesela kendi adıma hani NMAX mi PCX mi dediğinizde hep böyle NMAX'e daha yakın hissediyorum kendimi. O motor benim daha hoşuma gidiyor. Çünkü çok agresif. Ben agresif motoru seviyorum biliyorsunuz. Agresif olduğu için yeni NMAX yani 2001 yılında ciddi satış rakamları yapacak. İşte en kötüsü ne biliyor musunuz işte? Piyasaya bir girince piyasayı alt üst ediyor. Diğer markalara yer bırakmıyor. İşte o dediğiniz gibi SYM'dir, Kymco'dur falan vesaire o tarz markalara ne yapıyor? Yer bırakmıyor. Böyle bir motor NMAX. X meselesi zaten onu siz de biliyorsunuz. Olay bu. NMAX hani iş yapacak yani. Ciddi satış grafikleri elde edecek bence. Peki 6. maddede bunu yine canlı yayında belirtmiştim. Kymco yeniden Türkiye'de. Kymco biliyorsunuz arkadaşlar 2015 yılından beri motor getirmiyor. Mondial grubundaydı. Ondan sonra bu sene Suzuki işte Doğan grubuna satıldı.
Ve işte fiyatlarını falan açıkladılar. Ki onu söylemiştim. Bir Agility 125 16 artı modeli var. 28 bin lira satış fiyatı vardı. Downtown 350 70 bin lirayla karşımıza geliyor. X-Town 250, bu Excitec 250'nin çıkardığı işte yeni model. O da geçen arkadaşımız söyledi. Hepsi burada abi 42.500 lira gibi bir kampanya yapmışlar ama Mart ayında teslim edilecekmiş falan. Fiyatları ucuz değil. Yani siz de görüyorsunuz. Ancak bence yeni bir kan, yeni bir can açısı, alternatif olması açısından mantıklı. Çünkü Kymco'yu seven insanlar var. Yani daha önce Kymco kullanmış, onun sağlamlığını ne kadar sağlam olduğunu bilen insanlar var. Belki de yani ikinci eline de biraz hareketlilik kazandırır. Çünkü biz çok aldık sattık ki en son programda söylemiştim. 2013 modelini 13.000 liraya sattım yani artık zar zor sattık. Gerçi biz ilanlara falan koymuyoruz motorlarımızı genel satma derdinde değiliz yani. O kadar piyasa yükseldi. Ne motorlar ne fiyatları isteniyor. Kymco'lar yerlerde sürünüyor nedense. Milletin öyle bir şey var. O da neden oldu işte. Yedek parça bulamayacağım. Bazı spesifik parçanın çok pahalı satılması yüzünden İnsanlar o biraz kendini geriye çektiler yani. Eskiden daha güzel satılıyordu ama son bir yıldır Kymco çok değer kaybetmişti. Belki eski Kymco'lara değer katar ve inşallah eski Kymco'lara yedek parça konusunda destek olur firma. Ben yani olumlu bir adım olarak değerlendiriyorum ama fiyatlar tabii ki yüksek. Gerçi şu an Türkiye'de artık ucuz motor kalmadı. 7. maddede de hasar kaydı ve kilometreden biraz bahsedeceğiz. Çoğu arkadaşımız yine her gün bana mesaj atıyor. Abi diyorlar işte şu şu var ama şu kadar hasar kaydı var falan. Şimdi hasar kaydına artık çok takılmayacaksınız. Zaten görüyorsunuz piyasanın halini ve kilometre çok takılmayacaksınız. Zaten bu algı yavaş yavaş son 6 ayda özellikle erimeye başladı. Ben görüyorum bunu kullanıcılardan. Şimdi eskiden millet 80-100 bin deyince böyle kaçar giderdi. Ya da mesela araba piyasasını düşünün. Bir araba ağır hasarlı falan dediğimizde millet arkasını dönmeden giderdi. Şimdi millet ağır hasarlı arabaların bu kadar gündemde olduğu bir dönem yoktu Türkiye'de. Çünkü sıfırlar çok pahalı oldu. Şimdi millet aman diyor ağır hasarlı olsun ne olacak diyor. Götürüyor gösteriyor. Kafasına yatarsa alıyor. Siz de işte orada hasarlı motor ya da ağır hasarlı motor dediğinizde şimdi ne olmuş yani bu motora? Sizin için orası çok önemli. İşte orada iyi bir ekspertiz hizmeti yapmanız lazım. Çünkü neden? Mesela bakın Kawasaki gibi motorda bir egzoz değişsin 10 bin lira 12 bin lira onun egzozu. Şimdi 12 bin lira bir hasar kaydoldu o motor işte akordeon haline gelmiş olmuyor. Ya da iki tane garajını değiştiriyor adam 20 bin lira şey çıkıyor. Hasar kaydı çıkıyor. İşte mesela yarış motorların çoğu zaten hasar kayıtlı. Siz de biliyorsunuz o granajlar falan yüzünden. Sizin orada baz alacağınız nokta motorun şasisi düzgün olsun, şasisi işlemli olmasın. Öyle motor almayın arkadaşlar. Kesinlikle almayın. Satarken çok zorluk yaşarsınız ve gerçekten sürüşünüze de yansır. Tehlikeli yani o. Bir de makinesi ellenmemiş, kurcalanmamış olsun. Onun haricinde kilometre artık takılma gibi bir lüksümüz yok. Siz de görüyorsunuz sıfır motosikletlerin fiyatları. Az önce bak ne diyorum? Geçen sene 51 liraya satılıyormuş bu işte bu model zaten Ninja 650.
Şimdi 130 bin lira olmuş satış fiyatı. Kaç tane baba yiğit çıkacak da 130 bin lira çift silindirli bir motora para verecek? Biraz onu düşünün. Ondan bu motor 40 bine 50 bine geldiğinde çöp olmuyor yani. Alacaksın, bakımlarını yapacaksın ve bir şekilde yürütmeye gayret edeceksin. Hani eskisi gibi hasar kaydına kilometreye çok fazla takılmayacaksınız. Devir o devir değil yani. Sen artık bitti, öyle hem model olacak hem ucuz olacak hem 15 bin kilometrede olacak. Yani çok zor. Var ama parayı verirsen alırsın. Yine bu hafta gene çok geldi nedense. Abi bu Daelim S3 hakkında ne düşünüyorsun güncel? Hani bizim inceleme videomuz var bununla alakalı zaten. Ki Ali diye bir arkadaşımız aldı en son. Onda CF Moto 650 vardı. Sattı onu. Bunu aldı. Şimdi arkadaşlar 250 cc kategorisinde daha önce hep dile getirildi zaten. En güçlü motora sahip bir motosiklet bu. Şimdi dizayn de güzel, aydınlatmaları güzel. İşte anahtar çalıştırma falan mesela vardı onda falan. Ben neyini beğenmedim? Hep söyledim zaten. İşte o paspasların kalitesi, o koltuğun işçiliği, kalitesizliği falan benim hoşuma gitmemişti. O zaman söylemiştim. Ama ben hani bunlar çok takılacak şeyler değil. Orada hani motorun dezavantajı ne? Bir distribütör firma, iki yedek parça fiyatları. Yedek parça fiyatı, bazı spesifik yedek parça fiyatları bu motosikletin çok pahalı arkadaşlar. Özellikle belli kronik sorunlar da ortaya çıktığı zaman içerisinde. Mesela oksijen sensörü. Bir Ali arkadaşımıza da o olay çıktı. Mesela onu sipariş ediyorlar. Bekliyor 3 aydır gelmiyor mesela parça. Gerçi şu an pandemi sürecinde birçok firma aynı vaziyette. Biz geçen gün CBF topladık. Honda'da parça yok. 3 ay sonra gün veriyor mesela. Bu ileride bu pandemi süreci tabii ne zaman bitecek onu da bilmiyoruz. Vaka sayıları çok arttı biliyorsunuz arkadaşlar. Önlemlerinizi alın. Benim eşimin anneannesi, teyzesi ve eniştesi korona oldu bu hafta. Pazara gitmişler bir gün. Çok kendini iyi muhafaza ediyorlardı. Pazardan kapmışlar bir şekilde. Şu an tedavi görüyorlar. Onu da söyleyeyim. Gün bir hap veriyorlarmış. Günde 8 tane işte belli aralıklarla o hapları içiyormuş 5 gün süre boyunca. O haplar da çok ağırmış zaten. Ona dikkat edin. Daelim S3'ü yani uygun fiyat bandında bulunabildiği için ben tavsiye ederim. Ama dediğim gibi ufak tefek sorunlar yaşarsınız. Onlar da bir şekilde çıkma vesaire şundan bunu bulup motoru yürütürsünüz diye düşünüyorum. Güzel motor ya. Hani çok deli gidiyor motor. Ben hani beğeniyorum yani o motoru. Yine abi 2005, 2006, 2007 GSX-R 1000 alınır mı? 50-55 bin bandında makineler var piyasada. İşte R25 alacağıma onu almayı düşünüyorum falan gibi sorular geliyor. Mantıklı. Şimdi arkadaşlar 2006-2007 GSX-R 1000 gerçekten malzemeden çalınmadığı dönemde üretilen motosikletlerden. Müthiş bir motor.
Hani benim diyen binlik makine ona meydan okuyamaz. Gerçekten hani inanılmaz gidiyor alet. Ve tam bir racing. Yani gördüğünüz o kalıbı falan böyle gördüğünüzde, yani ilk defa görüyorsun diyorsun bu ne böyle abi diyorsun. İnşaat yani bu. Bunu alttan böyle birinci kattan çıkmışlar, yukarı doğru yapmışlar diye düşünüyorsun. Suzuki'nin motor blokları çok sağlamdır arkadaşlar. Kawasaki'nin ve Suzuki'nin motor blokları ayrıdır yani o zamanki motorlar. Ama tabii hep aynı şeye gelecek gene. Şasisi düzgün olacak ve makinesi ellenmemiş olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar hep söyledik. Şimdi 50 bin lira bütçeli alıyorsunuz. Onun krangı şu an kaç para tahmin edin. En az 20 bin liradır sıfır krangı. Ondan makinesi açıldığında büyük bir ihtimal çıkma bir krank takmışlardır. İşte yatak matak uydurmuşlardır. Anlatabiliyor muyum? Piston silindiri bir rektifiyeci vermişlerdir, orada takmışlar falan. O işte orada Suzuki özelliğini kaybediyor. Ondan diyorum yani ben makinesi açılmış diye. Bugün piyasada YBR'de satılan makinelerin %70'i yan sanayi piston silindir kullanıyor, krank kullanıyor. Siz de biliyorsunuz. Onun artık YBR'lik özelliği kalmıyor, başka bir şey haline geliyor. Ondan eğer makinesi açılmamış, yani eksper yaptırın. Makinesi düzgün çalışıyor mu? Tamam mı? Ve açılmamışsa, şasi de düzgünse, farz mesela 30 bin lira hasar kaydı var. Ben alırım abi o makineyi. Zaten üzerinde büyük bir ihtimal Çin malı, bu BRN motoru sattı, 4 bin lira sattı, Çin malı granajlar olacak üzerinde. Çünkü orijinal granajlar çok pahalı biliyorsunuz. Ama o Çin malı granajlar bile A kalite alırsanız müthiş. Özellikle renkleri efsane arkadaşlar. Mavi rengine bayılıyorum ben özellikle. Suzuki mavi olacak ya. Yani mavisi kendinizi gösteriyor. Çok mutlu eder sizi. Yani bugünün koşullarında eğer makinesi açılmamış böyle düzgün makine bulursanız böyle 60-65 bin kilometre falan, çok da böyle sınırına kadar zorlamazsanız o makine sizi uzun yıllar götürdüğünü düşünüyorum. Ben tavsiye ediyorum GSX-R 1000 efsane makinedir. Hani bize temiz falan denk getirsek bir tane hani alacağım makinelerden bir tanesi yani. Son olarak yine bu NC serisi çok soruluyor. Abi diyorlar biz hani bu ilanlara bakıyoruz. Uygun fiyatlı NC'ler var. İşte 40 bin bandında, 35 bin, 36 bin bandında NC serileri var ama diyorlar bunların kilometreler çok yüksek. Gerçekten bakın 90 bin, 110 bin, 120 bin kilometre. Ya bunları diyorlar alsak başımıza bela olur mu? Şimdi arkadaşlar yüksek kilometre NC'de bir sorun değil bence. Şimdi NC serisi daha önce de bahsettik. Honda Jazz motor bloğundan klonlanmış bir motor kullanıyor. Ve o çok sağlam bir motor blok. Ve ben hani 100 binde 110 binde eğer bakımlı düzenli yapılmış bir NC serisinin size çok fazla böyle sorun çıkaracağını düşünmüyorum kendi adıma. Takılmayın yani böyle şeylere. Ya bizde ne oldu biliyor musunuz? Bir kilometre takıntısı gerçekleşti insanlarda. Şimdi herkes böyle şey yapıyor.
Yani 30 bin ile 50 bin kilometre arasında motor arıyor. Ya da 25 ile 50 bin arasında falan motor arıyor. Böyle 60 bin, 70 bin, 100 bin, 110 bin dediğinde o insanlar korkuyorlar. Tamam, korkmak haklılar belki ama dediğim gibi devir o devir değil artık. Sonra da ne oluyor? Piyasa sizin almayacağınızı bildiği için kilometreleri düşürmeye başlıyor. Biz bunun hep eleştirisini yaptık zaten. R6'lara bakıyorsun. ZX6R'lar hepsi 40 binde, 47 binde. İşte şimdi böyle 50-55 binden hani yer hesabı yapıyorlar diye daha önce söylemiştim bunu. Onlar arkadaşlar takılmayın ya. Makinesi düzgünse yani alın yani, sorun değil. Çünkü NC'lerin sıfırlı fiyatları siz görüyorsunuz. Çıldırdı artık fiyatlar. Almak zorundasın artık. Başka çaren yok eğer o motoru binmek istiyorsan. Ondan kilometre takılmayın. Bakımlarını düzenli yapın. NC serisinde kolay kolay motor yapmazsınız. Onu söyleyeyim yani size. Bir tek o DCT şanzıman var ya, ben onu söyledim daha önce. Hani şu ana kadar bozulan hiç duymadım etrafımda. Gerçi forumlarda belki vardır ama o DCT şanzıman arkadaşlar tamir olmuyor. Ve onu servis direkt değişime gidiyor ve ciddi paralar istiyorlar. Vallahi bir arkadaş 25 bin lira gibi paradan bahsediyordu. Ona dikkat edin. Olay budur. Evet, bu 10 soru 10 yanıt çok istedim. Dedim bir çekeyim yani size. Sorularınız için biliyorsunuz Motomania İzmir Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Abone olup kanalımıza destek verdiğiniz için ve video like attığınız için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, saygılar.